Evet arkadaşlar, şimdi de cuma namazı olayı nedir? Kurban, oruç. Şimdi bunları bir Mescid-i Haram. Bunları bir konuşalım arkadaşlar. Şimdi cuma namazı dediği olay Kur'an'da Cumaati diye yazıyor arkadaşlar. Tamam mı? Yani belli bir günü yok. Yani cuma günü veya sadece namaz bu değil. Yani neyi anladık şimdi? Belli bir günü yok. Cumaati toplanma günü demek. Yani bakın Arapçadan çevirin. Yani sallamıyoruz yani. Ha, haftada bir gün toplanmak şamanizmde var. Gök tengriliğinde var. Şimdi bunu da bir yanına koyalım. Tamam mı? Ha, ama hak boyutundan baktığınız zaman haftada bir gün toplanılması, atıyorum o ara namaz kıldın, kıl, sıkıntı yok. Yardımlaşma, dayanışma anlamında. Evet, böyle bir şey yapılabilir. Ama bunun tam bir vahiy mi değil mi olduğu bile, çünkü şaman gök tengriliğinde var. Net değil. Ama hakka uyuyor mu uyuyor. Anlatabiliyor muyum arkadaşlar? Ama bu şekilde yapılması gerekiyor. Yani hem namaz hem de e, yardımlaşma. Kimin neye eksikse, atıyorum mahallede veya ne bileyim toplumsal sorunlar konuşulur. Anlatabiliyor muyum? Toplanma günü zaten. Belli bir yerde bir toplanma günü. Cuma namazı olayı bu arkadaşlar. Bunun da bir vakti makti yok. Yani anlatabiliyor muyum? Öğlene getiriyor. Şimdi sabaha da gelebilir. Yazmıyor ki. Zaten toplanma günü. Namaz değil mi? An diyor. Allah'a an. An tamam hadi namaz kıldık. Hadi şamanizm de değil bu. Gökten girden girme değil. Ya hadi toplumsal olarak yapılıyor. Hadi böyle kabul edelim, yapalım. Yapalım, faydalı iş mi? Faydalı iş. E tamam. Ya bu bu. Hani gerçeklere biraz bakmak lazım. Uyanmak lazım. İnsanları böyle namaza git, şunu yap. Böyle zorlama değil. Zaten bu namaza da sıkıştırılmış yani. Ama dediğim gibi gök tengriden mi girme, vahiy mi? Bu net değil. Aynısı gök tengri dininde var. Bu kitap toplama. Gök tengri dininde vahiylerin ortak karışımı. Bu, bu. Gerçek bu. Anlatabiliyor muyum? Durum bu. Yani bunun ötesi berisi yok. Olay bu yani. Şimdi kurban olayı da Allah'ın size verdiği nimetler arkadaşlar. Yani bu kurban kesme, bu hayvan kesme değil. Bu nerede var? Bakın Fetih Suresinde var. Biz sana diyor kurbanlık hediyeleri diyor. Şimdi bak, kurbanlık hediyeler. Burada hayvan mı vermiş Allah? Bakın Fetih Suresine. Mescid-i Haram'a engel. Mescid-i Haram da kendi alanın demek. Sana ait olan alanlar. Evin, araban. Anladın mı? Sana ait iş yerin, işte TikTok'taki yayının. Bunlar kendine ait alan demek. Mescid-i Haram arkadaşlar. Ben bunları yaşadığım için Fetih Suresini birebir biliyorum yani hepsini. Anlatabiliyor muyum? Şimdi Mescid-i Haram Kabe olarak zannediliyor. Bakın şimdi arkadaşlar.
Şimdi bak, Hazreti Musa Mescid-i Haram'dan Mescid-i Aksa'ya gidiyor. Bak aslında çok basit. Hazreti Musa Mısır'da yaşadı. Şu anki Mekke'de değil. O zaman Mescid-i Haram nasıl Kabe oluyor? Yani hiç mi aklınızı kullanmazsınız ya? Değil mi? Aklını kullanan için çok basit. Yani o Miraç olayında yaşayan Hazreti Musa Allah'la konuşuyor orada işte. Mescid-i Aksa ne demek? Uzak mescit demek. Doğru mu? Etrafı bereketli yer. Kur'an'a baktığın zaman etrafı bereketli yer diye bir yerden bahsediyor. Neresi? Sina'da. İşte Hazreti Musa'nın Allah ile buluştuğu yer. Miraç da bu değil mi? Yani Miraç Allah'la buluşmak arkadaşlar. Yani sen de burada namaz kılarken Miraç'a çıkıyorsun. Allah'la kalpten buluştuğun her zaman Miraç'tasın. Olay bu. Ha başka ne vardı? Oruç. Oruç da arkadaşlar siyam sağım olarak geçer. Yani oruç diye bir kelime yok Kur'an'da. E şimdi diyoruz ya biz Allah kuluna zulmeder mi? Etmez. Zerre eder mi? Etmez. E vücut susuz kalıyor. Bu zulüm. Ha demek ki oruç bu değil. O zaman hareketsize bakacaksın. Orada şey yıl boyu kendini tut, öfkeni tut. Kendini arındır, kendini temizle. Bir olay olduğu zaman çekil, istişare et, çöz. Anladın mı? Bu, bu. Bak istişare et ve çöz. Çekil kenara, kuytuya. Bir olay olduğu zaman. Hatırlıyor musun? Eski keşişler, evliyalar da böyle yapıyor. O dini boyutta. Yani aslında orada da bir şey var. Değil mi? Olay bu. Ama istişare boyutu da var. Yani hareketsizden bu çıkıyor. O zaman bu tarafa geçeceksin. Ha ben söylüyorum şu anki orucu. Yani otofajiyi millet bilmiyor. Yani susuzluk tolere edilebilir diyor. Tutun diyor. Ama oruç eskiden kölelere verilen cezaydı, bu bir. İkincisi de nefsi terbiyeydi. Üst makamlara çıkmak için. Şimdi her şeyi karıştırmışlar. Her şeyi sapıtmışlar ya. Raydan çıkartmışlar ya dini. Komple. Yani bu herifler acayip yani. Üst akıl dediğimiz ekip yapıyor bunu. Evet şimdi bunları da geçtik. Miraç, Cuma namazı olayı, oruç, değil mi? Kurban. Anlatabiliyor muyum? Başka ne var? Başka da açıklama. Hac olayı zaten anlatıyoruz. bin altı yüz on ikiye kadar. Ee, şey, milyon taşı Fatih'te bak belgeleriyle yayınladım. Hac yer değiştirir mi? Peki pagan haccı nasıl? Bir bakın bakalım. Aynısı. Paganizmi yaşatıyorlar size. Kıbleye döndün diyor. Nereye dönüyorsun namazı? Namaz var bu arada onu söyleyeyim. Nereye dönüyorsun? Allah'a dönüyorsun. Taşa tapmıyorsun yani değil mi ki abi? Kıblen kim oluyor diyor? Allah. Şimdi kıble Allah olarak alınsaydı ne olurdu? Kıble, yönün Allah. Bu ne demekti? Allah'ın kurallarını uygula demekti. Toplum böyle mi olurdu? Bak orada namazı sıkıştırmışlar. Kıbleyi şaşırtmışlar millete. Kıbleyi o tarafa çevirerek. Oradaki Kabe olayları bunlar Satürn'dür. Araştır arkadaşım, araştır artık yeter.
Anlatabiliyor muyum? Yeter artık ya. Böyle saçmalık. Yeter ya. Yani neyi yaşatıyorlar size bir bakın ya. Yarı pagan, yarı işte Müslüman da din, vahiyler bunu yaşatıyor. Harmanlamış herifler hepsini. Ve Medine'de yatan da Abdülmelik, Emevi halifesi. Muhammed Peygamber'in mezarı nerede olduğu bile belli değil. Suriye'de Palmira'da olduğu söyleniyor. Bir ağacın altında olduğu. IŞİD de oraları bombaladı. Neyse, durum bu işte yani. Anladınız mı arkadaşlar? Yani ben de gittim hacca. iki bin altı iki bin yedide gittim. Ama doğru değil. Olay bu. Yani sen hacca gidiyorsun. Pagan ritüelini yapıp ha, o dönemki pagan halifesi, Emevi halifesi şeyi yanına gidiyorsun ziyaret. Çünkü o paganizmin babası o. Abdülmelik. O Mescid-i Aksa'daki Mualla taşının o binasını yapan da o. Pagan herif, pagan. Çünkü me, e, o Mualla taşının içindeki sekiz sütun inceleyin. Hepsi paganizm. Adam pagan. Anlatabiliyor muyum arkadaşlar? Arkadaşlar bakın, aklını kullanmıyor musun diyor. Bunlar ayet, doğru. Vahiy yani. Her şey ayet. O ayrı. Şimdi vahiy ile ayeti de bir ayıralım. Vahiy Allah'tan yine peygamberlere şeyde e, ayet her şey ayet. Anlatabiliyor muyum? Yani şimdi Kur'an'daki bunlar e, gök tengride girmiş. Ayet mi? Ayet. Çünkü Allah'ın yarattığı her şey ayet. Onların hepsini Allah yarattı. Ama vahiy ayrı bir şey. Arkadaşlar. Anlatabiliyor muyum? Hac olayı da bu. Hatta Hazreti Ömer, yani o şahsiyetin bile Abdülmelik olduğu, Emevi halifesi olduğu söyleniyor. Ha burada da geçmişe iniyorlar. Ali mi, Ömer mi, Osman mı? Ya sana ne kardeşim? Onların günahı varsa Allah'la arasında. Sen niye bir taraf oluyorsun? Tar- onu bile tartışıyorlar ya. Sanki anasını satayım şey. Biz e, onların şeyiz, iyilik memuru ve günah memuru. Ha böyle saçma sapan bir ayrışmalar, çatışmalar. Hep işte şeytan işte ayrıştırır, çatıştırır. Bakın hayata. Komple bunu uyguluyor bu şeytan. Herkes tuzağa düşüyor. Çünkü inandırılıyor. Araştırma yok, soruşturma yok. Kafada şey yok. Yani düşünce yok. Aklını kullanma yok. Ondan sonra ne oluyor? Ha işte her taraf ayrışıyor, çatışıyor. Ya dinden çıkış yok diyoruz. Herkes bir. Yok Alevi misin, Sünni misin? Yok ateist misin, Müslüman mısın? Kafaya bak. Pırıl pırıl. Ya dinden çıkış yok. Yani sizin anladığınız manada kafir yok. Kafir zulmeden demek arkadaşlar. Bakın ya, iyice bakın. Yani her şey karışmış durumda böyle.
Yani bunun iyice doğrultulması lazım. Tabii ki bunda dediğim gibi hak şablonunu koyduğun zaman, yani Allah şablonunu koyduğun zaman hangisi vahiy, hangisi değil ortaya çıkıyor zaten. Allah zulmetmez kardeşim. Bir yerde bir haksızlık, zulüm varsa bu vahiy değil. Herkese bakacaksın. Anlatabiliyor muyum? Bakacaksın. Yani doğrusu hangisi onu, onu bulacaksın. Hak şablonunu koyacaksın. Tabii bazı şeyler sinsice yerleştirilmiş. Anlatabiliyor muyum? O yüzden kimse kimseye din budur diye baskı yapmasın. Yoksa şirke girer. Çünkü çoğu insan hala hiçbir şey bilmiyor. Bu budur diyor. Bu taassuptur, bu kafirliktir. Cahiliye taassubu, cahiliye kibri. Biz biliriz. Sen kimsin? Sen necisin? Yok sen şuradansın, buradansın. Allah'tan yana ol, haktan yana ol. Tamam mı? Gerisi tırış, vırış yani, boş iş. Anladınız mı arkadaşlar? Hiçbir şey arasında da ayrım yapmak şeytani iştir. Kafadan şeytansın ayrım yapıyorsun. Bak zaten bilmiyorsun. Cahiliye taassubu yaparak, kafirlik yaparak ayrıştırıyorsun herkese. Allah ayrıştırmıyor. Gözünü aç, uyan, aptallaşma. Anladınız mı? Herkes bir. Tek bir din var. Adı hak din. Bunların hepsi oradan türeme dinler. Arkadaşlar doğrudur. Kur'an'da çoğu şey, vahiyler çok vardır. Kurallar yet- yeterlidir çoğu. Uymayan da hakka zerre kadar haksızlık etmeden uydurulacak. Anladınız mı? Olayı. İşte diyorum işte vasiyet, işte mehir falan bir sürü şey var orada. Bunlar hakka şablonu uymuyor. İşte bu şekilde hak şablonuna uyacak. Haksızlık yok. Hane adalet terazisi. Allah kimseye zulmetmez şeyinden girerek hepsini de bulursunuz yani. Anladınız mı arkadaşlar? Ha kurbanı orada kestin. Ben doğru bulmuyorum yani. Çünkü bir can alıyorsun. Ha bu nereden girme? Bu da Mitra'dan girme. Arkadaşlar. Araştır kardeş. Uyuma. Korkma. Dinden çıkış yok. Yok bir kelimesine bile inanmazsan falan. Yalan. Yalan. Yalan yeter. Gözünü aç. Bak diyoruz ya ateist denilen arkadaş hiçbir şeye inanmıyor ama dinden çıkamıyor. İlahi sistemden çıkamıyor. O da uymak zorunda ilahi sistemin kurallarına. Uymazsa ceza yiyor. Yani, yani dinden çıktığı zaman buradan muaf olması gerekiyor. Bir yerden çıkmış da aklını kullan. Ateistler de kullansın. Agnostik falan bunlar palavra. Bir de ağzından çıkan bir şey istiyorum dedi ateist arkadaş. Oluyor. Müslüman da dua ediyor. Şüpheye düşüyor, olmuyor. Allah'a inanan bu. İnanç bu. İnanç uygulayan demek. Adı ateist Müslüman değil. O yüzden insan arasında kesinlikle bir ayrım yok. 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 Ortada bir sorun yok.
Ama bu şeytanlar dört bin iki yüz tane din çıkartıp e, şeytanlık yapıp işte bu hak dinden, tek dinden çıkartıyorlar. Ha bunların getirmek istediği tek din de Kabala. Çipleri taktılar zaten. İsterse Kabala'ya geçirir kalanları. O yüzden toptan bir uyanış gerekiyor. Herkesin, dünyadaki herkesin, Japon'un da öyle yok. Eğer uyanmazsa dünya helaka gidiyor. Anlatabiliyor muyum? Şimdi hepsini konudan konuya atladık ama hepsi birbirine bağlantılı arkadaşlar. Anladınız mı bu olayları? İnşallah anlamışsınızdır. Anlamazsan faturayı Cenab-ı Allah gönderir. Bak böyle bir tehdit oradan. Ya ben, ben, ben böyle geç o işleri geç. Seni kim dinler? Seni kim takar? Ne Siyonizm takar, ne Allah takar seni. Kendi kendine bir şey yapma. Ben de hepimiz. Arkadaşlar. O yüzden doğruları bulmak zorundayız. Yapmak zorundayız. Yoksa Cenab-ı Allah bak faturayı ağır gönderiyor. İnfaz ediyor insanlar. Görmüyor musunuz? İnsanlıktan çıkan bu kadar insan insanlıktan çıkartıldı. Çiplerle robotlaşıyor. Yani ettiğini buluyor. O yüzden diyorum ki bunlardan kurtulman da seni kurtarmaz. Çünkü bu noktaya nasıl geldin? İnsanlığını yitirdin. Her şeyini yitirdin. Buraya dön ki bundan da kurtul ki bir daha başına gelmez. Onun komple çözümü de bu. Yoksa böyle lay lay lom, li li lim. Hadi oradan oraya gideyim, hadi buradan buraya gideyim. Sabah işe gideyim, çocuğu bunları geç. Hayatı komple düzeltmek, önlem almak gerekiyor. Alanlar kurtulur. Yusuf Güney'in dediği gibi arkadaşlar. Hasat zamanı uyananlar kurtulur. Uyanış da bu, böyle bu şekilde. Önce kendini bir yaşantını değiştireceksin. Yani, komple. Öyle yok, öyle yok. Hayat oyun değil. Anlatabiliyor muyum? Ciddi bir iş hayat arkadaşlar. Kendi hayatınızın değerini kıymetini bilin. Oyunu almayın. Oyun alay demek uymamak demek kurallara. Ya bugüne kadar olmuyordu falan. Arkadaşım Allah işte bekliyor bekliyor. Uyuyor mu uyumuyor mu diyor. Uyumuyor. Yok eder. Yenisini getiririm diyor. Çünkü zulmediyorsun sürekli herkes diyor. Olmaz. Şurada biri düşse kimse kimseye yardım etmiyor. İnsanlık bitik. E biz de çip yayını değil mi? İnsanlık bitik. Robotlaştı. Tekrar seni <laughs> insan olmaya, almaya çalışıyoruz. Yani dediğim gibi ettiğini buluyor. Öyle ben kaytarayım, kaçayım. Aman, aman bana dokunmasın. Aman kıyıdan geçeyim. Aman böyle sorumluluk işleri bunlar. Aman hiçbir şeye girmeyin. Devam edeyim böyle aradan. Yok, ilahi sistem tak cezanı kesiyor yani. Kim olursan ol. O yüzden taşın altına herkes elini koyacak kendi hayatı için. Önce arkadaşlar durum bu. İnşallah uyananlardan olursunuz yani.